Ma mana şehadeti enne Muhammeden Resulullah. Kelime-i şehadet ne demek? Anlamı ne? Ne anlama geliyor bu? Ne söylüyoruz? Huve tasdikul cazimu min samimil kalbil muvati'i li kavlil lisani bi enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu ila kâfetin nâsi insihim ve cinnihim. Bir, kalbin derinliklerinden, kalbin içinden itikad edip tasdik ederek, inanarak ve bunu dile dökerek o zatın, o kimsenin cin ve ins olmak üzere bütün canlılara gönderildiğini ne yapmak? İnsanlar ve cinlere gönderildiğine iman etmek ve bunu dille söylemek. Yani bir insan dese ki ben iman ettim ama benden bunu söylememi isteme. Olmaz. Kalben iman etmek yeterli değil. Dil ile ne yapacak onu? Tasdik edecek, söyleyecek. Şahiden ve mubeşşiran ve nezira ve da'iyen ilallahi biiznihi ve siracen munira. O bir şahittir, mübeşşirdir, müjdeleyicidir, uyarıcıdır. Allah'a davet eder. Onun davet ettiği makam Allah Teala'dır, dindir, İslam'dır. Ve siracen munira, bu aydınlatıcı bir kandildir. İnsanları ne yapar? Allah Teala'nın izniyle karanlıklardan, zulümattan nereye çıkarır? Aydınlığa. Allah'ın ona gönderdiği vahiyle. Peki değerli kardeşlerim, bu şahitliğin, bunu söylememizin sonucunda bizden istenen şey ne? Ne yapmamız gerekiyor? Yani bir yere iş görüşmesine gidiyorsun, işi kabul ediyorsun, sonrası ondan sonra gitmiyorsun, ay sonu diyorsun ki maaşım nerede? Yani iş görüşmesine gidip işi kabul etmen neyi gerekli kılacak, kılıyor sana? Mesai saati ne zaman başlıyor, ne zaman, ne yapacağız? Değil mi? Şimdi bu kelime-i şehadeti söyledin. Sonrası bir, taatuhu fîmâ emar. Allah Resulü'nün emrettiklerinde ne yapacaksın? İtaat edeceksin. Taatuhu fîmâ emara. Yani Allah Resulü bir şeyler emretmiş ama sen o dünyada değilsin. Öyle bir hayatın yok. Böyle bir şahitlik yok değerli kardeşler. Eğer şahitlik ediyorsan onun Allah'ın Resulü olduğuna, onun bir emrettiklerine ne yapacaksın? İtaat edeceksin. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, sahabeden Sa'd ibn-ül Mualla radıyallahu anh'u çağırıyor. Sa'd ibn-ül Mualla namazda, Peygamberimiz onu çağırıyor. Gel diyor, yok. Sahabe namazda diye ne yapmıyor? İcabet etmiyor. Namazını bitirince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Niye diyor gelmedin? Allah-u Teala şöyle buyurmadı mı sana ve bütün ümmeti tabi? Ya eyyühellezîne âmenû istecîbû, ey iman edenler icabet edin. İstecîbû lillahi ve lirrasûli izâ da'âkum limâ yuhyikum. Allah ve Resulü sizi çağırdığında size hayat veren şeylere, yani Allah'ın ve Resulünün her çağırdığı şey nedir arkadaşlar bize? Hayat verir. Hem dünya hayatı hem ahiret hayatı. İstecibu, ne yapın? İcabet edin. Sen diyor bu ayeti duymadın mı? Ey sahabe. Sa'd ibn Mualla radıyallahu anh. O gariban da namazda Allah'a kulluk ediyor. Peygamber çağırınca ona icabet edilmesi gerektiğini ne yapmıyor? Bilmiyor. Sonra Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki sana diyor bir ilim öğreteceğim. Camiden, mescitten çıkmadan önce. Kur'an-ı Kerim'deki en azim sure, en azim olan sureyi öğreteceğim diyor. En büyük sure. Sonra e, Aleyhisselatü Vesselam yarhamukallah bu sahabeye Kur'an'daki en azim sureyi öğretiyor. Nedir o en azim sure? Fatiha suresi. Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona bir şey emretmiş. Namazda olsa bile ne yapacak? İcabet edecek. Namazda olsa bile ne yapması lazım? Ee, icabet etmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'de otuza yakın ayette, otuz küsur ayette Allah'a itaat edin ve Allah'a itaatle birlikte Resul'e itaat edin emrini zikrediyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla peygambere iman etmenin bir gereği, birinci gereği taatuhu fîmâ emara. Emrettiklerinde ona itaat etmek. Sahabe bakın namazda icabet etmiyor. Ona rağmen Resulullah diyor ki sen ayeti okumadın mı? Ayeti duymadın mı? Allah ve Resulü hayat veren şeylere çağırdığında ama onlara ne yapın? Allah ve Resulüne icabet edin. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezîne âmenû ati'ullâhe ve rasûlehu kul ati'ullâhe ve rasûl ve ati'ullâhe ve rasûle leallekum turhamun. Böyle Allah ve Resulüne itaat emri olan değerli kardeşlerim birçok ayet-i kerime var. Dolayısıyla bir insan bugünün modası Kur'an-ı Kerim'i oku, anla, ona itaat et, yeter anlayışı hastalıklı bir anlayış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a itaat olunması nasıl emrolunduysa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de itaat olunması bize ne oldu? Emrolundu. Biz Resulullah'a Allah'ın bize ona itaat etmemizi emrettiği için itaat ediyoruz.
Burayı iyi yakalayalım. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendinden, kendi kafasından bizlere ona itaat etmemizi ne yapmadı? Hevasından, kibrinden istemedi. Bazıları olayı böyle algılıyor. Diyor ki yani nasıl olacak? Biz hem Allah'a itaat edeceğiz hem Resulüne itaat edeceğiz. Sanki arada bir ne var? Böyle bir çelişki var. Birincisi değerli kardeşlerim, Allah'a ve Resulüne itaat ediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrettiklerinde ne yapmak? İtaat etmek. İkincisi tasdikuhu fîmâ ahbar. Haber verdikleri, Allah Resulü'nün haber verdiklerine ne yapacağız? Tasdik edeceğiz. Kabir azabı, ben diyor inanamıyorum şu an diyor ona diyor. Böyle diyor bir şey olmaz diyor. Kıyamet alametleri ya o nedir diyor. Hazreti İsa inecekmiş, Mehdi gelecekmiş. Resul'e iman ediyor mu? Ha iman ediyorum diyor. Nasıl bir iman değerli kardeşim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in haber verdiklerine de iman edeceğiz. Üçüncüsü ictinabu ma neha anhu ve zecar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yasakladıkları, yasakladığı şeylerden de içtinab edip kaçınacağız. Şunlara yaklaşmayın diyor. Yaklaşılmayacak. Dördüncüsü اَلَّا يُعْبَدَ اللّٰهُ اِلَّا بِمَا شَرَعَ. Allah'a nasıl ibadet edeceğiz? Onun gösterdiği yolla, yöntemle, onun gösterdiği sünnetiyle. Demek ki Resulullah'a iman bu dört şeyi gerekli kılar. Kelime-i şehadetin Resulullah bölümüne şahitlik etmek bizlerde bu dört şeyi ne yapması lazım? Ortaya bizlerin koyması lazım ki imanımız ne olsun? Resulullah olan imanımız samimi olsun. Bunu gösterelim. Kim sayacak bize bu dört hususu? Bir,
Emrettiklerine itaat.
emrettiklerine itaat. Taatuhu fîmâ emar. İki,
Yasaklarını,
tasdikuhu fîmâ ahbar. Haber verdiklerini doğrulamak. İki. Üç,
yasaklarından kaçınmak.
İçtinab mâ neha anhu ve zecer. Yasakladıklarından kaçınmak. Dört,
Allah'ın onun dediği, onun gösterdiği
çok önemli bu da. Allah'a ancak onun gösterdiği şekliyle ibadet etmek. Bu dört meseleyi Allah Resulüne iman hususunda zapt eden adam hak yol üzere olur. Sırat doğru yol üzere olur. Yoksa kafana göre din yaşarsın. Ben dersin Allah'a ibadet ediyorum. Ne kötülüğü var ki? Said ibn Müseyyep sabah namazından sonra namaz kılan adamı görünce, farzından önce onu yasaklayınca, o adam da Said ibn Müseyyep'e deyince Allah ben namaz kılıyorum diye mi bana azap edecek deyince Said ibn Müseyyep işte bu imanın, Resulullah'a imanın gereği olan o hususu, dördüncü hususu zikrediyor. Allah sana namazı kılıyorsun diye azap etmeyecek ama sana peygamberin sünnetine muhalefet ettiğin için azap edecek. Bu dört meseleyi iyi zapt edelim. İyi ezberleyelim. Hayatımıza iyi taşıyalım değerli kardeşlerim. Müellif diyor ki rahimahullah, فَيَجِبُ تَصْدِيقُهُ فِي جَمِيعِ مَا أَخْبَرَ بِهِ مِنْ أَنْبَاء مَا قَدْ سَبَقَ وَأَخْبَارَ مَا سَيَأْتِي. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin geçmişten haber verdikleri ve gelecekten haber verdiklerinin tümüne iman etmek. Tümüne iman edeceğiz. Deccal'in geleceğinden haber veriyor Aleyhisselatü Vesselam. Deccal'le ilgili haberlerden bahsediyor bize. Bazıları ya öyle şey mi olur diyor. Nasıl olur? Gelecekle alakalı, geçmişle alakalı bütün haberlere iman edeceğiz. فِيمَا أَحَلَّ مِنْ حَلَالٍ وَحَرَّمَ مِنْ حَرَامٍ وَالْاِمْتِسَالَ وَالْاِنْقِيَادَ لِمَا أَمَرَ بِهِ وَالْكَفَّ وَالْاِنْتِهَا عَمَّا نَهَا عَنْهُ. Allah Resulü'nün haram kıldıklarını haram göreceğiz, helal kıldıklarını helal göreceğiz. Onları haramlardan kaçınma konusunda, Allah'ın emirlerini yerine getirme konusunda imtisal edip yerine getireceğiz, inkiyat edeceğiz, itaat edeceğiz. وَاتِّبَاعِ شَرِيعَتِهِ وَالْتِزَامُ سُنَّتِهِ فِي السِّرِّ وَالْجَهْرِ مَعَ الرِّضَى. Gönlümüzden, kalbimizden razı olarak peygamberin şeriatına, dinine, emirlerine ittiba edeceğiz. Yani gönlümüzden olmayacak bu konuyla alakalı bir sıkıntı, problem olmayacak. Bu da büyük bir hastalık. Varsa o hastalık ne yapması lazım müminin? Tedavi etmesi lazım. Allah Teala ne buyuruyor? فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Onlara yani Rabbine yemin olsun ki onlar yemin et, onlar iman etmiş olmazlar. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ hatta ta ki yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum.
Senin verdiğin hükmü
Aralarında çıkan anlaşmazlıkta seni hakem tayin etmeden onlar iman etmiş olmaz. Yeterli mi hakem tayin etmeleri? Hayır. Ne yapacaklar başka?
verdiğin emre razı olun.
Yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Thumma ayet ثُمَّ لَا يَجِدُ فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. İkincisi de verdiğin hükümde içlerinde ne yapmayacaklar? Haraç, sıkıntı olmayacak, razı olacaklar. Sonra üçüncüsü de ve yusellimu teslima. Tam bir teslimiyetle teslim olacaklar bu emre. Yani eğer Allah Resulü'nün bize ulaşan emirlerinde ya Allah Allah nasıl olacak? Neden şu kadar zekat veriyoruz? Neden erkekler olarak sakal bırakacağız? Neden kadınlar olarak hicap giyeceğiz? Neden neden diye. Veyahut da yapıyoruz ama işte Gibi içinden bir rahatsızlık hisseden varsa kalbini ne yapması lazım? Tedavi etmesi lazım. Evet. واتباع شريعته والتزام سنته في السر والجهر مع الرضا بما قضاه والتسليم له وأن طاعته هي طاعة الله ومعصيته معصية الله. Allah Resulüne itaat Allah'a itaattir. Allah Resulüne isyan kime isyandır? Allah Teala'ya isyandır. لأنه مبلغ عن الله ورسالته ولم يتوفه الله حتى أكمل به الدين وبلغ البلاغ المبين. Çünkü Resul Allah Teala'nın tebliğcisidir. Allah onunla ne yapmıştır? Dinini kemale erdirmiştir. Peygamber apaçık bir beyanla, hakla bu dini aktarmıştır. وَتَرَكَ أُمَّتَهُ عَلَى الْمَحَجَّةِ الْبَيْضَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmeti vefat ettiğinde, bu ümmetin yanından ayrıldığında şöyle bir durum söz konusu değil. Ya şunu da söyleyecektik. Şunun sıralaması henüz gelmemişti. Bu da kaldı diye bir şey yok. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti. Bugün din tamamlandı. Ve bizi apaçık bembeyaz bir yol üzerine bıraktı. Peygamberin sünneti apaçık bembeyaz bir yol. La yazigu anha ba'dehu illa halik. Bu yoldan sapan tek bir yol arkadaşlar, bir tane. Bu yoldan sapan ancak kimdir? Helak olan kimsedir. Yani başka bir ikinci yol yok. Ve enne hâzâ sırâtî mustakîmâ. Bu benim dosdoğru yolum. Allah Teala diyor ki ve enne hâzâ sırâtî mustakîmâ fettebi'ûh. Nereye uyun? O bir tane olan yola uyun. Bir yol. Ve lâ tettebi'us subule. Bu yolun yanındaki diğer yollara ne yapmayın? Uymayın. Yoksa siz ne yapar? Teferraka bikum an sebilihi. O yoldan, doğru yoldan, Allah'ın yolundan saptırır. Allah'ın yoluna girmek isteyen adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat edecek. Ve fi hâzel bâbi mesailu sete'ti inşallah. Bu konuyla alakalı meseleler var. Onlar da ileride gelecek.